Merhabalar, umarım hepiniz de iyisinizdir. Benden özellikle de değinmemi istediğiniz bir konu vardı. Yaptıklarına pişman olacak mı, benden helallik isteyecek mi veya buna yüzü olacak mı tarzında. Bu hem mesaj olarak hem de yorum olarak çok geldiği için deste seç olarak bugün buna değineceğim. Sizlere iki deste oluşturdum. Biri pembe, diğeri de ejderhalı deste. Seçemediyseniz videoyu durdurabilirsiniz. Bir arkadaşım dakikaları yazarsa da sabitleyeceğim. Şimdiden teşekkür ederim. Hadi gelin pembeden başlayalım. Önce ben bu kişinin enerjisinden başlamak istiyorum. Bu kişinin nasıl bir enerjisi var ve hayatında nelerle meşgul? Belki umurunuzda olmayanlarınız olabilir. Belki de merak edenleriniz vardır ama bu kısmı es geçmek istemiyorum. Evet, genel enerjisi nasıl bakalım. Bu kişinin genel enerjisine baktığımda özellikle Temmuz ayına vurgu yapan ama yaz sonuna kadar bu enerjide olacağını gördüğüm bir mücadele, bir kendini kanıtlama isteği ya da bir takım konularda yüzleşme yaşaması gibi bir durum var. Aslında benim aldığım enerji bu kişiden şu şekilde. Hem bu yüzleşmeleri yaşamak istiyor, bir yandan da istemiyor. Mücadele verdiği durumlar kendisini haklı gördüğü ya da haklı çıkarmaya çalıştığı konular olarak gelmekte. Herkes sanki bu kişiye düşmanmış gibi, bu kişinin kendisini çıkarmış olduğu tepeye ya da gelmiş olduğu pozisyona göz dikmiş gibi ya da ona saldıracaklarmış gibi hissettiğini görüyorum. Bunun nedeni de kök çakrası. Kök çakrasının dengesiz çalıştığı çıkmış. Kök çakrasında sıkıntı olduğu için kendisini güvende hissedemiyor. Ya da kendisini güvende hissettiği ve kök saldığı ya da salabileceğini düşündüğü durumları korumaya çalıştığını gördüm. Burada sınır çekmiş ve kendisini o sınırdan hep geri planda tutuyor. O sınırdan öteye de başka hiçbir insanı, hatta o insanların da lafını sözünü geçirmemeye gayret gösteriyor. Bu siz de olabilirsiniz. Aynı zamanda geçmişi bırakıp artık yeni bir sayfa açmak istediğini de gördüm. Bu onun için ona zarar veren, ona zarar verdiğini düşündüğü her bir durum olabilir. Bu kişinin genel enerjisinde yüksek bir enerjiyle Bir motivasyon kazanarak yeni bir şeye adım atmak, yeni bir başlangıç yapmak, belki bir yolculuk yapmak gibi. Bunun için hiç kimsenin benim önüme geçmesini istemem dediğini de görüyorum baktığım kadarıyla. Genel enerjisi bana pek sıkıntılı gelmedi. Genel anlamda hayatta mücadele verdiği durumlar, konular geliyor. Rakiplerim varsa rakiplerimi de elemek için var gücümle çalışırım. Bunun için gayret gösteririm dediğini gördüm. Peki. Şimdi gelelim sizle ilgili düşüncelerine. Ana konuya da geleceğiz elbette. Ne düşünüyorsun? Bir tane kart ters döndü. Bakalım neler düşünüyormuş. Şimdi arkadaşlar ben bu kişinin ilk açtığım kartla aslında sizi düşünmemeye çalıştığını, kendi kafasını işiyle gücüyle meşgul etmeye çalıştığını daha fazla gördüm. Ola ki siz bir aksiyon alırsanız ya da herhangi bir şekilde bu kişiye bir şey söylerseniz, belki bu kişi kendi yaptığı davranışlar nedeniyle kendisini koruyamayacağını düşünüyor ve kendini savunma modunda tuttuğunu görüyorum. Bu sınır çekip kendi belki hakkını korumaya çalışması ya da kendini bir şekilde ispat etmeye çalışması enerjisinde de vardı. Sizle ilgili durumda da var. Ben de yara aldım, benim de canım yandı. Ben de bir taraftan geçmişten kaçmaya çalışıyorum. Ama senden de bana herhangi bir şekilde kırıcı bir davranış ya da söz gelirse ben de tetikte olacağım ve ben de bunun için karşılığını vereceğim diyor. Şimdi kendisini yine de güvende hissetmediğini gördüm baktığımda. Burada ona göre hani kendi özünü korumanın bir yolu yordamı, bu şekilde bir yöntem geliştirmiş, sabit ve inatçı olduğunu görmekteyim baktığım kadarıyla. Sizle ilgili de bir dönüm noktasında hissediyor. Şimdi size adım atması ya da aranızdaki sorunları çözmesi gibi bir durum içerisinde düşüncesinde bu da gelmiş. Yaz sonuna kadar ben bir hamlede bulunayım dediğini görüyorum. Sizle ilgili konuları bitirdiği çıkmamış ama ben bu kişinin genel enerjisinde de sizle ilgili düşüncesinde de baktığım kadarıyla helallik isteyebilecek bir modda bu kişiyi göremedim arkadaşlar. Duygularına geçeceğim bir de. Neler hissediyorsun diye soracağım.
Açıkçası hislerinden emin değil. Bir huzursuzluk, bir korku var. Burada korkularıyla yüzleşmeye başlamış olabilir. Bu arada ailesiyle sizin aranızda kalması, sizle yeni bir sayfa açmasına engel olabilir. Ben bu kişiyle bir aslında niyetinde şunu gördüm. Çözüme kavuşmamış sorunlarımız var. Temkinli davranarak, yine de sağduyulu davranmaya gayret göstererek bir konuşma gerçekleştirmek istiyorum dediğini gördüm. Ama tabii korkuyor. Ona göre sevimsiz bir yol gibi geliyor bu konuların konuşulması. Ya da kendisini koruyamayacağını düşündüğü noktada inadı devreye giriyor. Bunu dediğim gibi az önce özünü korumak için ya da kendisini değerli hissetmemek için yaptığı bir tavır tutum olarak gördüm bilinçaltında. Ama temkinliliği abartabilir. Hissiyatında da böyle bir aile teması gelmiş. Devam ediyorum duygularına. Kılavuz, sonbahar kartı düşmek ve yıkım. Evet, bir anda bir şeyleri kestirip atmışa benziyor. Hayatına bambaşka bir sayfa açmış olabilir. Ama şu anda yürüdüğü yolda kendisini rehbersiz hissettiğini de görüyorum. Yani özellikle pişman mı diye soracağım ama ben de bir pişmanlık enerjisi geçmiyor arkadaşlar. Belki uzaklık nedeniyle, belki ailem için, belki kariyerime ağırlık vermem gerekiyordu tarzında bana sanki cevaplar veriyor. Ve bu kişi de kendisini haklı gördüğünden kendisini savunma modunda tutuyor olarak gördüm ben. Şimdi gelelim ana konumuza. Sizden helallik isteyecek mi? Yaşattıkları için pişman mı? Evet, yaşattıkların için pişman mısın? Ya benim aldığım enerji, sen üzüldüysen ben de üzüldüm. Sen bunları yaşadıysan ben de acı çektim. Benim de aşamadığım şeyler var. Bu yüzden de senin bana bir takım iğneleyici laflar söylemene şey yapmam, izin vermem dercesine bir enerjiyi de aldığım ama bakalım. Yaşattıkların için pişman mısın? Pişmanlık kartı gelmiyor. Tek fark ettiği şey şu. O çok sevgi dolu, çok anaç, yardımsever biriyken artık çok mantık odaklı, bana sırtını dönen, zeki, belki de bana zeki hamlelerle yaklaşacak birisine dönüştü ya da ben bunu bu kişiye dönüştürdüm. Şimdi sadece uzaktan bakıyorum ya da somut adımlarla atmak, ay konuşamadım pardon, somut adımlar atmakla yükümlüyüm diyebilir.
Şu kısımda niye bilmiyorum kafam karıştı. <laughs> Cümlelerimi bir toparlayamadım. Belki de şu halinizden şu halinize geçişi bu kişiyi böyle yapmıştır. Bir tutukluluk hissettim ama pişmanlık yok arkadaşlar. Yine de soralım, yani helallik tarzı bir durum da düşünmüyor ama buna benzer bir eylemin olur mu? İşler şuraya evrilebilir. Ben de seni mumla arıyorum. Yokluğunu çok derin hissediyorum. Ben de yalnız kaldım. Ben de duygusal açlık çekiyorum. Ben de yaralı bereli şekilde dışlanmış bir vaziyette kala kaldım. Ve bu kısır bir döngü içerisinde istediğim, ihtiyaç duyduğum, hayalini kurduğum değişimler, gereksinimlerden uzaktayım diyebilir. Ve tam tersi bir durum olarak bu sefer de bu kişi size duygu besleyebilir arkadaşlar. Yani bir helallik alma tarzındaki bir durum görmediysem de bu sefer bu kişinin yoğun bir duyguya geçiş yapacağını görüyorum baktığım kadarıyla. Peki bu aşamada size verilen mesaj ne olur diye bir sorayım ben. Melek kartlarımıza soralım. Düştü zaten. İptal et, boşalt, sil. Hızla biçim aldıkları için yalnızca olumlu kelime ve düşünceleri kullan. Meleklerden geçmiş olumsuz düşünce tarzının etkilerini iptal etmelerini iste. Çok olumsuz şeyleri düşünüyorsanız, bana bunu yaptı, bana bunu söyledi, Allah onu kahretsin, <laughs> beter olsun gibi ya da hep size yaşatılan olumsuz durumları dillendirip düşünüyorsanız, olmasını istediğiniz değil de olmasını istemediğiniz durumları sürekli düşünüyorsanız, düşünce tarzınızın etkilerini iptal etmeniz gerekmekteymiş. Evet, benim pembe için söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi hemen ejderhalı desteğe geçiyorum arkadaşlar. Yeniden merhaba. Bakalım sizde durum nasıl arkadaşlar? Bu kişinin genel enerjisinden, hayatında neler olup bittiğinden başlayacağız. Merak etmiyorsanız bu kısmı sardırın, direkt olarak işte pişman mıymış ya da helallik alacak mıymış o kısmı atlayabilirsiniz. Hayatında neler var bakalım.
Para Kralı kartının altına da gelecek teması, köklü adımlar planlamak, yatırım yapmak, girişimler kartı gelmiş. Burada siz de geldiniz. Canlarım. Şimdi ben bu kişinin enerjisinde genel anlamda çok kariyer ve para odaklı olduğunu görüyorum. Bu kişi eğer pek fazla yatırım yapan, bunun için çok adım atan bir kişi ise ektiklerini biçeceği bir zaman diliminde. Yani bu emeklerinin karşılığını fazlasıyla aldığı çıkmış. Geleceğini sağlam temeller üzerinde kurmaya çalışıyor. Hayatına yön vermeye çalışıyor. Ticaretle uğraşıyor olabilir. Mal varlıklarını daha da çoğaltmaya çalışıyor olabilir. Tüm bunlarla ilgili de benim elimin altında şöyle bir şey var. Bunlar benim güvencem. Bunlara hakim olmak, hayata hakim olmak bana hayatta kendimi güçlü hissettiriyor dediği çıkmış. Bir merdiven basamaklarını başarıyla tırmanmak bu kişi için son derece önemli. Materyalist bir karakter olarak geliyor. Ayrıyeten an enerjisinde bir de aşırı derecede analitik düşünce yapısı gelmiş. İletişime önem verdiğini görmemle beraber iletişimi kötüye kullanan bir yapısı da geliyor. Fazlasıyla entelektüel olabilir. Kendisinin mantıklı bulmadığı hiçbir şeye, hiçbir zekaya ya da kişiye saygı duymadığını görmekteyim. Bir de size koyduğu mesafe ya da iletişimde engellemesi ya da sizi konuşturmaması veya aranızda konuşulması gereken şeylere sizin değil de bu kişinin karar vererek belki de sizi susturması gibi bir enerjisi var. Merak etmeyin, bu enerjiden sıyrılıp genel enerji itibariyle size romantik bir adım atacağı çıkmış. Şimdi bu aranızdaki durum eğer bir ilkbahar döneminde yaşandıysa, yani iletişim kopukluğu, size haksızlık yapması, belki de şu anda konumuz gereğince pişman olmasını istediğiniz, işte helallik alacak mı tarzında sorguladığınız bu durum ilkbaharda yaşandıysa bunun adımlarını atacak olduğunu görüyorum. Ama çok bir şuradaki moda baktığımda helallik almak gibi değil de şu şekilde bir söylemle gelebilir. Benim o dönemlerde aşk ilişkiler ikinci, üçüncü planımdaydı. Benim mantığıma yatan tavır tutum seninle olan, sana yaptığım davranıştı. Ama şu anda da işler biraz değiştiği için, biraz elim rahatladığı için, biraz meşguliyetlerimi azalttığım için kendimde blokaj bana hissettiren durumlardan özgürleştim. Ya da seninle ilgili olan durumları şu anda ilerletebilme kararındayım. Daha net, daha berrak bir zihnim var. Bu yüzden bazı şeyleri yeniden yapmayı düşünüyorum diyebilir. Ama niyette telafi ve özür durumu geliyor. Özür dileme durumu geliyor arkadaşlar. Peki sizle ilgili düşüncelerinden devam edelim. Biraz da kendinden fazla emin. Ne düşünüyorsun? Neler düşünüyorsun?
Ya da şöyle diyebilir bakın. Ben bireysel olarak kendi geleceğimi sağlama almadan sana nasıl sağlam gelebilirdim ki tarzında bir açıklama yapabilir. Ya da seninle sağlam bir ilişkimiz nasıl olabilirdi ki diyebilir. Düşüncesinde böyle bir durum var. Bu kişi iletişimde tamamen bencilce ve kırıcı davranmış. Sizin kalbinizi kırdığını çok iyi biliyor bir defa. Ama tabii hatasını anlayarak geri dönme düşüncesi içerisinde. Yeniden geldi o her şeye hakim olma, kendini güçlü hissetme, ayaklarının yere sağlam basması ve o şekilde ilerleyebilmenin çok daha mantıklı olduğunu düşünmesi. Ama olay burada bu değil. Elbette bu mantıklı olan. Ama bir tarafı sağlam alacağım derken diğer tarafı harcayamazsın. Ya da bunun bir şekilde dengesini kurman gerekiyor. O tarafı sağlam alacağım, oraya eforumu sarf edeceğim, orada güçleneceğim derken diğer taraf ne oluyor? İşte burada bu durumla ilgili hakimiyeti tekrar elime alacağım. Tekrar bir şeyleri değiştirip dönüştürerek seninle yeni bir sayfa açacağım diyor. Dediğim gibi çok da emin yani kendisinden. Bu kişiden bir mesaj gelebilir size. Sizi ilahi dişili olarak görüyor ya da ilahi erili olarak görüyor. Uzaklardan bakıyor size. Aranızdaki durumu yeniden şifalandırmak, bir sağduyuyla yaklaşıp barışçıl bir şekilde bazı durumları çözmek istediğini görüyorum. Ama burada yine bakın şu var. Orta yolu bulmak ya da bu sefer sizin istediğiniz olsun tarzında bir yaklaşım yok düşüncesinde. Yeniden ben bu sefer de bunu uygun gördüm diyerek bir adım atma durumu çıkıyor. Bayağı bir iletişimde dağıtmış olabilir size. Kendisi de savurmuş olabilir cümlelerini, kelimelerini. Kavuşmanızın önündeki engel de bu olarak geliyor geçmişte. Peki duygularından devam edelim. Neler hissediyorsun? Ağırlık ve yük diyor. Duygularımı ben bu süreç içerisinde bastırdım. Odaklanırken diğer şeylere içime attığım, bastırdığım durumlar şimdi bana yorgun hissettiriyor diyor. Hatta kafa bölgesinde bir ağırlık hissediyor olabilir. Aslında ben bu kişinin sizinle bir gelecek düşündüğünü görüyorum. Zaten evli olabilirsiniz ya da evleneceksinizdir ama bir şekilde bir dağılma yaşamışsınızdır farklı etkilerden, nedenlerden dolayı. Bu tarz durumları çok yoğun bir şekilde hissettiğini görüyorum. Yeniden bazı şeyleri toparlamak gibi bir niyeti var. Tabii sorumlulukları, yükümlülükleri ikiye katlanarak olacak bu. Sizin dünyanıza da uzaktan bakıyor. Barışmak istediğini gördüm. Kökleri sağlam olan bir beraberlik için elinden geleceğini yapacağına dair bana burada bir mesaj verdi. Başka neler hissediyorsun?
İşte bakın çıktı pişmanlığı. İstikrardan yiyen, kendisini şanssız hissettiğini düşündüğü veya doğrudan elindeki gücü yanlış kullanarak tamamen bencilce ya da özgür bir şekilde hareket etmenin pişmanlığını yaşıyor. Bunu gösterir mi? Göstermez arkadaşlar. Çünkü buradaki kartlar buna izin vermiyor. İçinde bir yerlerde bir yerde gücü sağlayacağım diye diğer tarafta hatalı seçimler yaptım, yanlış yorumlamalar yaptım ya da sadece bencilce davrandım. Bu da doğru değildi. Nin vicdan azabı var. Böyle bir şey hissettiğini görüyorum. Kendi iç dünyasında bazı konularda da şanssız olduğunu hissediyor. Bir gölge yönü, gölge özelliği gelmiş. Bu açılımımızın konusu değil. Ama bir gölge destesinden çıkarmak ve ben bir sormak istiyorum. Bakayım hangisindeydi? Şurada gölge yön olarak ne çalışıyor? Evet, bir pişmanlık görüyorum. Size yaşattığı hayal kırıklığının farkında. Nedir o gölge yön? Tedbirlilik. İşte bu güç, otorite, hakimiyet benim ellerimde olsun. Ben karar vereyim, ben yapayım durumundan kaynaklı burada bir sıkıntı yaşadığını görüyorum. Keşke orta yolu bulsaymış ya da bir şekilde sizin düşüncelerinizi de bir sorsaymış. Ya da sormuş olması sizin düşüncelerinizi önemsediği anlamına gelmiyor. Öylece sormuştur belki. Bu da bir bencillik zaten. Neden bilmiyorum. Şuradaki yaşlı kişinin kafasıyla şu kuru kafa benim için, <laughs> benim gözümde aynı. Kafada bir değişim, kafada bir dönüşüm başlatması. Zaten dönüşüm de geldi bakın. Gölge yönünde düşüncelerini değiştirmesi, bakış açısını değiştirmesi, belki sabit fikirli, belki çok inatçı, belki bastırılmış duygularını açığa çıkarma, pişmanlığını açığa çıkarma konusunda, gerçek niyetini konuşma ve belli etme konusunda fazlasıyla tedbirli davranıyor. Bunu yapmaması gerektiğine dair de bir mesaj geldi. Pişman mı diye size sormayacağım. Pişmanlık kartı geldiği için sadece helallik alacak mı? Bunun için eyleme geçecek mi diye soracağım. Evet, bir helallik alacak mısın? Eyleme geçecek misin?
İki açılımda da böyle helallikle ilgili ben bir duruma rastlayamadım. Yanlış yollar, yöntemler izlediğim için nasıl pişmanım diyor buradaki kişi. Evet, çok yoğun bir pişmanlığı yine geldi. Önce bir şey yapabilir. Spiritüel açıdan, manevi açıdan kendisini fakir hissedebilir. Ben şimdi ne yapacağım, hangi yolu izleyeceğim bilmiyorum ki. Bildiğim tek yol vardı. O da kendi burnumun dikinden gitmek, bencilce alıştığım şeyleri yapmak. Bu da beni duygu konularında kötü bir yere götürdü, bana kaybettirdi diyor. Bununla ilgili önce bir yüzleşmesini yaşayacağını gördüm. Sizle ilgili bir konuşma durumu da olabilir. Önce kendi içinde, sonra sizinle yüzleşmeli bir konuşma. Sonrasında size adım atacak olarak gelmiş arkadaşlar. Gözünüz aydın. Peki, şimdi size verilen mesajdan devam edelim. Bakalım size melekler ne söylüyor? Kök çakra. Aa, gene geldi. Bu açılımımızda mıydı? Bir saniye. Yoksa ben bir önceki açılımda mı hatırlıyorum? Evet, bir önceki açılımda hatırlıyorum ama yine gelecek teması geldiğinden olumsuz bir şey de değil. Para kralı da gelmişti ya, ben size dedim bu kişi yatırımlar yapıyor diye. Kelimelerin alacağın sonucu belirlediğinden evini, kariyerini ve para durumunu tanımlarken yalnızca olumlu düşünceleri seç dedi. Bu size de gelen bir mesaj olabilir. Bunun ilişki yorumu da var. Tabii şimdi yapacağım. Sadece ev, kariyer, para durumu değil. Kök çakra bizim güvenlik alanımız olduğu için doğrudan temel ihtiyaçlarımızı barınmayı, güvende hissetmeyi söylüyor. Ama ilişki açısından da bağlanmak, bağlanma korkusu, güvende hissetmek, ait olmak, sahip olmak gibi duyguları verebilir. Bu kişiyle eğer buna benzer bir probleminiz varsa olumlu düşünceleri seçmeniz gerekmekteymiş. Mesela güvendeyim, aidim ya da kendimi evimde hissediyorum gibi olumlamalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Size de böyle bir mesaj geldi. Evet, benim bu açılımda da söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hepiniz de kendinize iyi bakın.